Selam herkese. 4 Mayıs Cumartesi Diyarbakır programıyla karşınızda olacağız. 6 koşulu bir program var. Diyarbakır'da hava güzel gözüküyor. Pistlerde herhangi bir olumsuzluk mevcut değil. Tecrübelerimizden yararlanarak sizlere tahminlerimizi sunmayı planlıyoruz. Gün özelinde 6 koşu var. Tevzinin çok yüksek olmaması, çok da düşük olmaması, orta seviyelerde bir tevziyle birlikte sonuçlanmasını planlıyorum. Birinci koşudan başlayarak sizlere gün özelindeki 6 koşuyu kısa kısa yorumlarla birlikte vermeyi planlıyoruz. Birinci koşuda 1 numaralı Diyarbakır ilk şans verdiğim safkan olacak. Diyarbakır son yarışında Diyarbakır pistinde koşmuş olduğu 1900 metrelik yarışında ikinci olarak koşudan ayrıldı. Bu pistte Burak Bektaş da start almıştı. 56 kilodan 63 kiloya çıkıyor arkadaşlar. Burada dezavantaj olarak karşımızda gözüküyor. 56'dan 63'e dönmesi 1900 metrelik bir yarışta artı 4 kilo daha taşıması dezavantaj olarak karşımıza çıkabilir. Ama rakip olarak önereceğim iki tane safkanın Şanlıurfa'dan geliyor olması ve Diyarbakır pistinde bu sezonda ilk defa start alıyor olması bu safkanı ben de diğerlerinden biraz daha ön plana çıkmasına sebep oluyor. Bir numaralı Diyarbakır birinci koşu özelinde ilk şans vereceğim isim olacak. İkinci şans vereceğim isme geçmek gerekirse 7 numaralı Gökkara olacak. Gökkara Adana'daki son koşmuş olduğu 1900 metrelik yarışında 2.20'lik derecesiyle yarışı tamamlamıştı. Sonrasında 1800'de 2.14.62 kilo dördüncülük elde etti. 1900'de 2.20 derecesiyle yarışı tamamladı. Buradaki avantajı Diyarbakır'dan tam ters olarak 62 kilo olarak koşmuş olduğu yarışından tekrardan 56,5 kiloya dönüyor olması ve de son jokeyinin ata tercihlemeyip Necmi At'ın deklarası görmemizde burada bu atın çok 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 ön plana çıkmasını bizlere sebep kılıyor. Bir numaralı Diyarbakır'ın ardından ikinci olarak şans verdiğimiz isim 7 numara Gökkara oluyor. Üçüncü şans vereceğim isim ise 8 numaralı Karapara Aslanı olacak. 1800 metrede 2.15 yapmış olduğu Urfa yarışında gerçekten iyi bir yarış sergiledi. Mehmet Şakir inip İsa Akyavuz kantarmasının gelmesi de önemli bir tercih olarak gözüküyor karşımızda.
Bu 3 atla birlikte Diyarbakır'ın birinci koşusunu 1 öncelikle 7 Gökkara, 1 numaralı Diyarbakır öncelik, 7 numara Gökkara, ikinci şans verdiğimiz isim 8 numaralı diğer Karapınar Aslanı ise üçüncü şans verdiğimiz olarak isim olarak karşımıza çıkıyor. Burayı bu şekilde 1-7-8 olarak geçeceğimizi düşünüyorum. Öte yandan geçen koşularda Anadolu Gücü isimli safkan çok sinyale düşmüştü arkadaşlar. Bu sinyal sonrasında beklenilen yarışı yapamadı ve 7. olarak yarışı tamamladı. Bu atı önerecektim sizlere fakat çalışmamda da görmüş olduğum şekilde bu at çok kısa, uzun, kısa, uzun, kısa, uzun yapmasının dezavantajını yaşıyor. Son koşmuş olduğu yarışıyla birlikte kısa uzun ilgililerin tercihlerini tekrardan devam ettiği gösteriyor bize ve bu yarışta çok değerlendirmeyi düşünmüyorum. 3 at olarak buraya geçiyoruz. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde burada önereceğim 3 isim olacak sizlere. Hatta 4 isim olacak. Sırasıyla sizlere bunları söyleyeceğim. 7 numara Real Grease, 5 numaralı Kanaga, 3 numaralı Mitril, 1 numaralı King Balotelli olacak. Bu 4 safkanı hiçbirinden ayırmıyorum arkadaşlar. Dördünü de kuponlarınızda not alarak bütçeniz doğrultusunda yazmanızı öneriyorum. Öncelikli olarak Real Grease. Bunun bir diğerlerine nazaran bir avantajı olacak. Kilo avantajı biraz ağır kilodan 62,5'tan 57'ye dönüyor. Bu bize yarış içerisinde öncelik sağlayabileceğini gösteriyor. Son yarışında King Balotelli, 1 numaralı King Balotelli güzel bir bekleme yarışı yaptı. Bariyer dibinden 3-4 olarak takip etti. Sonlarda son viraj dönüldükten sonra jokeyinin teşviğiyle birlikte öne düştü. Liderliği aldı ama sonrasında son 100-150 metrede dayanamayarak gelen rakiplerine çok göğüs geremedi ve ikinci olarak tamamladı. Bu yarış özelinde yine aynı taktikle ilerleyeceğini planlıyorum. Kilo avantajı biraz aslında ağır kilo ile birlikte karşımıza çıkıyor. Ama son yarışı gerçekten çok göz doldurucuydu. Kesinlikle kuponlarda bulunsun. 7 sıralamamı sayayım size. 7 Real Grease, 5 Kanaga, 3 Mitril, 1 numaralı King Balotelli olacak. Günün 3. koşusuna geçtiğimde burada sizlere önereceğim gerçekten sürpriz bir isim olacak. Şimdi de AGF tabloları önüme düştü. Online olarak bakarak sizlere yayın yapıyorum. Burada önereceğim isim 6 numaralı Serhat'ım olacak. Bu at AGF'nin 7. sırasında. Son at olarak karşımıza çıkmış arkadaşlar. Ama bu at benim bugün özelinde 3. koşu, 3. ayakta sizlere önereceğim ilk at olacak ve alternatif bankom olacak. Sizlere sebeplerini de hemen anlatacağım.
6 numara Serhat'ım son yarışında Akkor Ateşi ile birlikte start almıştı. Viraj sonrası Akkor Ateşi üçüncülükte takip eden Serhat'ım isimli ata tampon yaptı ve koşuyu kazandı. Bu Serhat'ım gerçekten aksiyonlarıyla birlikte yarışın içerisindeydi ve önlere doğru sarkmaya devam ederken Akkor Ateşi'nin tamponuyla birlikte at olduğu yere bastı ve jokeyi çok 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 zorlamadı ve koşuyu 6. olarak tamamladı. Ama bugün gerçekten yine son yarışındaki taktiğiyle birlikte viraj sonrası ikincilik, üçüncülüğe iç kulvara doğru kendini atarak sonrasında içten yapacağı atakla birlikte tekrardan aynı jokey tercihi Ahmet Hasan Bayar'la birlikte koşuyu kazanmasını bekliyorum ve tekrardan günün bomba ismi olarak alternatif tekip olarak sizlere 6 numara Serhat'ımı öneriyorum. Rakipleri tabii ki var. Aynı yarışta koşup Ferit'le kazanan Akkor Ateşi. Hakemler bu koşuyu özelinde 10-15 dakika bir inceleme yaptı. Fakat bu incelemenin sonunda Ferit'le birlikte startı alan ve birinciliğe uzanan Akkor Ateşi'nin yarışını değiştirmedi. Yine şanslı olacak Akkor Ateşi. Hasan Altundağ deklaresi görüyoruz. Hasan Altundağ da bu tarz atlara iyi biniyor. Sonlarda gelip teşviklerle birlikte koşuyu Serhat'ımla rakip olarak kazanabildiğini görebiliriz. İkinci sıradan yazılmasını önerdiğim isim Akkor Ateşi olacak. Üçüncü şanslı isimse ismini şanslı olarak başladığım gibi şanslı 2 numaralı Şanslı Enes olacak. Şanslı Enes benim takibimde olan bir isim. Bir start problemi vardı. Devamlı bu start problemi ilgilileri tarafından üstüne düşünerek gerçekten minimum seviyeye indirildi. Yine bir boy, iki boy startta kalarak yarışa başlıyor. Sonlarda geldiği ataklarla birlikte önde giden hızlı tempodaki giden yarışlarda sprint ile birlikte yarışı kazanmayı hedefleyen taktikte koşuyor. Son yarışında da dediğim gibi Ferit'le birlikte start aldı. Ferit son yarışında biraz gerilerde bekledi. Bu bekleme yarışını biraz uzun tutunca, bekleme aralığını da biraz uzun tutunca Poto'da yarım boyla yarışı verdi. İkinci oldu. Yine ilk başta önerdiğim iki isimle üçüncü rakip olarak sizlere Şanslı Enes'i öneriyorum. Ve son olarak da burada 4 numaralı Kral Doğan diyeceğim. Aziz Akdeniz deklaresiyle karşımıza geliyor.
Bu koşu özelinde bu 4 ismi yazarsak burayı kaza bela olmadan atlatabileceğimizi düşünüyorum. Tekrardan sıralamamı veriyorum. 6 numaralı Serhat'ım, 3 numaralı Serhat'ım bu arada Alternatif Bankom AGF'nin 7. sırasında, aman dikkat. 6 numaralı Serhat'ım ilk sıra, 3 numaralı Akkor Ateş 2. sıra, 2 numaralı Şanslı Enes 3. sıra ve 4 numaralı Kral Doğan da burada yazacağımız son safkan olarak karşımıza çıkıyor. Buraya bu şekilde geçeriz. Günün 4. koşusu az atlı bir program karşımızda deklare olunmuş. 5 at koşacak. Burası kolay gibi gözükse de benim nezdimde 4 at birbirinden ayrılmadan yazılması gerekiyor. Bunlar da 1 numaralı Powerful Girl, 2 numaralı Victory Shot, 3 numaralı Onyx ve 4 numaralı Ak Yıldırım oldu diyoruz. Burada Balbiki'yi dışarıda bırakacağım. Bunun sebebi de kısadan uzuna dönen bir isim. Devamlı kısa yarışlar koşmuş. Kilo avantajı diğerlerine göre 1 ve 2 numaralı safkanlara göre bir 5-6 kilo avantajı var. Fakat kısa uzun senkronizasyonundan sonra tekrardan uzuna dönmesi benim nezdimde çok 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 işlemeyecek gibi duruyor. Burayı 4 atla geçeriz. Birbirinden ayırmadan size 4 atı öneriyorum. Günün 5. ayağına, 5. koşusuna geldiğimizde burada sizlere bankom olacak. Ve buradaki bankom 5 numaralı Oğlum Kayra isimli Magrib yavrusu safkanımız olacak. Burada İsa Akyavuz deklaresi çok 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 önemli gözüküyor. Stilinde rakip olduğunu düşünmüyorum. Yarışlarını da takip ederek notlarımın arasına alarak ilerliyorum. Öne düşerek son viraja kadar 1-2 boy avans şeklinde geliyor genel yarışlarında. Geriden gelen safkanlara da dayanabileceğini düşünüyorum burada. Çünkü diğerleri de öne giden safkanlar olmadığından burada 5 numaralı Oğlum Kayra startla birlikte 1-1-1 gidecek. Son viraja kadar bir boy önde gidecek. Viraj sonrasında arttırarak tecrübeli jokey İsa Akyavuz'la birlikte farkı 5-6 boya çıkartarak bu koşuyu kazanmasını planlıyorum. Burada sizlere ikinci sıradan bir rakip önereceğim. Tek yazmayı düşünmeyen arkadaşlar için. Bu program üzerinde 5 numaralı Oğlum Kaya'ya bende geçilmez ve tek olarak sizlere sunuyorum. Rakip ve bahis olarak ikili bahis, sıralı ikili bahis oynayacaklar ise 2 numaralı yarışın AGF tablosunda %29'luk olarak oranında çıkmış Dede Yalaz'ı sıralı ikili oyunlarındaki Oğlum Kayra arkası ikinci at olarak sizlere öneriyorum. Umarım bizi yanıltmaz ve istediğimiz, beklediğimiz yarışı yaparak kazanır ve kuponlarımızdaki bankomuzu getirmiş oluruz. Günün son ayağı zorlu bir yarış aslında. Burada da önereceğim birkaç isim olacak sizlere. Toplamda hemen bir notlarıma bakıyorum.
7 safkanla geçmeyi planlıyorum. 7 safkanla buraya kayıpsız geçimimizi planlıyorum ve aklınızda olsun, Doğu yarışlarında son ayaklarda gerçekten çok sürpriz sonuçlarla birlikte şartlı 19'larda karşınıza çıkan ikramiyeyi, tevziyi çok çok ilerilere çıkartan, paraları yüksek ikramiyelere döndüren atlar gelebiliyor. Bu doğrultuda benim sizlere önereceğim bomba bir isim ilk sıradan olacak. 11 numaralı Elbeyli. Ali Şenbahar deklaresiyle birlikte %1 AGF oranında çıkmış. Hemen bakıyorum AGF'nin kaçıncı sırasında olduğuna. AGF'nin neredeyse son sırasından önereceğim size isim 11 numaralı Elbeyli olacak. Bu safkana aman dikkat diyorum. Kesinlikle kuponlarınızda olsun. Sonrasında sırayla 1 numaralı Keep Going, 5 numaralı hemen bakıyorum Kızım Alicia, 12 numaralı Kingmaker, 2 numaralı Mir Ceylan'ı, 7 numaralı Ünlü Çocuk ve son sıradan da 4 numaralı boksör Ahmet'i Levent Taptık 52 kilo ile birlikte önereceğim. Bu koşudan sürpriz bekliyorum. Zaten önermiş olduğum ilk isim Elbeyli. AGF'nin son sırasında gözüküyor. Ali Şenbahar idaresinde bu koşuyu çalabilir gibi geliyor. Gün özelinde sizlere Diyarbakır tahminlerimizi verdiğimi planlıyorum, düşünüyorum. Ve bir tane tekim oluyor. 5. ayakta 5 numaralı oğlum Kayra. Alternatif tekim 3. ayakta sizlere sunmuş olduğum AGF'nin son sırasından aman dikkat Serhat'ım olacak. Bunu yazmadan kuponlarınızı oynamayın diye sizlere Diyarbakır programı özelinde tahminlerimizi sunmuş bulunuyoruz. Umarım hepinizin şansı yaver gider, şans yanımızda olur ve gün özelinde Diyarbakır kuponunu içeri atmış oluruz. Herkese bol şanslar diliyorum. Sevgiler, saygılar.